Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abese yüzünü ekşitti ve tevella ve yüz çevirdi. En ca'ehu gelmesi sebebiyle el-ama bir körün gelmesi sebebiyle. Şimdi Hazreti Muhammed dini yaymaya çalışırken işte bir kafire denk geliyor. E tabi kafire hemen zengin bir kafir. Kim olduğunu bilmiyoruz. Kimisi Ebu Cehil'in akrabalarından olduğunu söylüyor kimileri. İşte tabi ona dini anlatmaya e, hemen başlıyor. Çünkü ne kadar zengin olanlar Müslüman olursa o kadar avantaj. Ancak işte o esnada bir kör e, geliyor. E tabi Hazreti Muhammed de yüzünü ekşitiyor. Çünkü ya tam da anlatıyordum. Tabi şimdi zengin de ne yapıyor? Aa, e, körü görünce e, hadi ben kaçtım hesabı tabi e, otomatikman çekiliyor. E, Hazreti Muhammed de tabi zengine anlatamamış oluyor. Allah da işte burada aslında bir nevi Hazreti Muhammed'i azarlıyor. Bu yaptığından dolayı Hazreti Muhammed'i uyarıyor. Ve ma yudrike, sen ne biliyorsun? Leallehu, umulur ki yezzekka, o kör temizlenir. Ev yezzekkeru veya düşünür. Fetenfa'hu, fayda verir. Ezzikra, öğüt belki ona fayda verir. Ama ama men istagna, kendini müstesna görenlere gelince. Fe ente, sen lehu, ona tesadda, yanaşıyorsun, yaklaşıyorsun. Ona gelince daha da din anlatmaya özeniyorsun. Ve ma aleyke, sana ne oluyor? Ella yezzekka, temizlenmek istemiyorsa sana ne oluyor? Yani o kafir temizlenmek istemiyorsa, kör geldi diye direktman kaçıyorsa sana ne oluyor? Ve amma amma men kimse caeke geldi, yesa sana koşarak geldi. Yani tabi burada koşarak, tabi mantıken gözleri görmeyen, görme engelli insan koşamaz. Ama Allah burada hani şey yapıyor, yani sana sabırsızlıkla, heyecanla geldi. Ki körün de bir koşması var ayrıca. Gözleri görmeyen insanların da. Ve huve ve o yahşa, korku duyuyordu. Yani Allah'tan korkuyordu. Fe ente, ama sen anhu onunla telehha, ilgilenmedin. Kella, hayır. İnneha muhakkak, ha ayetler burada ayetler gidiyor. Muhakkak bu ayetler tezkira, öğüttür. Femen, kimseler için şa'ezekera, öğüt dileyen kimseler, öğüt isteyen kimseler için öğüttür. Allah bu ayetler herkes içindir demek istiyor. Kör içindir de zengin de içindir. Önemli olan o kişinin istemesi. Fi içindedir. Suhufin sayfaların, fi e, ayetler tabi. Ayetler suhufin sayfaların içindedir. Mukarrama, şerefli, keremli sayfaların içindedir. Merfuatin, yüce, müdahara ve temiz. Bir eydi, elleri ile seferah, yazıcıların elleri ile yazılmıştır. Kiramin, Yazıcılar berara, güvenilirdir. Bu ayetler öğütleyen kimseler için öğüttür. Şerefli, keremli sayfaların içindedir. Güvenilir, temiz ve yüce olan yazıcıların elleri ile yazılmıştır. Gutile geberesice el insanu insan ma ekfara ne kadar da nankör. Min dendan eyyi hangi şeyin şeyden halaga. Onu hangi şeyden Allah yarattı? İnsan ne kadar da nankör. Onu yaratıyoruz, şekil veriyoruz, nefes almasını sağlıyoruz ama o ise e, kafirlik yapıyor, inkara kalkışıyor. E, ne kadar nefsimize uyduğumuzu bize söylüyor Allah. Min dendan eyyi şeyin hangi şeyden halaga. Allah onu hangi şeyden yarattı? Min nutfe. Nutfeden yarattı. Halagahu onu yarattı. Fekaddera ve ona şekil verdi. Sümme sonra es-sebile dünyaya geliş yolunu yessara kolaylaştırdı. Yani dünyaya geliş yolu doğum esnasındaki e, kolaylık. Örnek veriyorum. Mesela bebeklerin kafası doğum esnasında e, ezilmez. Çünkü kafası jöle gibidir adeta. O boşluk var ya, bildiğim kadarıyla o boşlukla alakalıydı. Adeta esner ve bu sayede geçiş kolaylaşır. Allah muhtemelen burada ondan bahsediyor. Sümme sonra emâtehu öldürdü fe agbara ve kabre koydurdu. Burada Allah'ın böyle demesinin e, bir sebebi var. Hani direkt önce doğduğunu sonra da hemen öldüğünü söylüyor. Çünkü Allah'ın indinde Allah her şeyi aynı anda gördüğü için ve aynı zamanda insanın meleklerin indinde de dahil olmak üzere Allah'ın indinde de çok kısa bir ömrü olduğu için Allah tabi dolaylı yoldan doğdu öldü şeklinde bize hep hitap ediyor. Asla yaşadı, şöyle yaptı, böyle yaptı tarzında değil. Daima doğdu, öldü. Çünkü Allah'ın indinde çok kısa bir zaman. Sümme sonra İze zaman şa'e diledi enşara. Sonra dediği zaman insanı tekrar diriltti. Kella hayır. Lemma e, henüz yakzi yerine getirmedi. Ma emera. Emrettiği şeyi insan, Allah'ın emrettiği şeyi insan yerine getirmedi. Yani emrimizi yerine getirmedi dediği insanın imana ermemesi, Allah'ın emirlerine uymaması, uysa bile sürekli nasıl daha az yaparım, nasıl mümkün olduğunca baştan savarım şeklinde yapmasına Allah burada kızıyor. İnsan emrettiğimizi yerine getirmedi. Felyanzur baksın el insanu insan ila daami yediğine bir baksın. Enna muhakkak sabebna döktük el ma'e suyu sabbe tam bir dökmeyle suyu döktük. Yani yağmurları tam bir dökmeyle yağdırdık. Sümme sonra şagagna yardık el arza arzı şakka tam bir e, yarma ile. Feembetna yetiştirdik. Fiha arzın içinde habba hububatlar yetiştirdik. Ve ineben üzüm ve gazben ve sebze ve zeytunen ve zeytin ve nahlen e, ve hurma ve hadaiga ve bahçeler, gulben sıkı ağaçlık bahçeler ve fakiheten ve meyveler ve ebba ve ot. Meta'an geçimlik lekum sizler için ve li en'amikum ve evcil hayvanlarınız için geçimlikler yetiştirdik. Yani cümleyi toparlamamız gerekirse sizin için toprağa yardık. Hani çünkü bitkiler büyürken toprağa yararak çıkıyorlar ya. Toprağa yardık. Hububatlar, sebzeler, üzümler, zeytin, hurmalar yetiştirdik. Sık ağaçlı bahçeler verdik. Ve bu otlar ki sizin için ve sizin hayvanlarınız için geçimliktir. Fe izâ ve zaman caet, caet geldiği zaman es-sâha kıyamet geldiği zaman yevme o gün yefirru kaçar el mer'u kişiler min ahi kişiler kardeşlerinden kaçar ve ummuhi ve annelerinden ve ebih ve babalarından ve sahibetihi ve karısından ve benih ve oğlundan. Mahşerdeyken e, kapılar gittikçe kapanıyor. E, insanlar da ebedi cehennemde kalmamak için tabi herkes son hız kaçıyor. Likulli imri'in her kişi için vardır minhum onlardan yevme idin o gün şe'nün yuğni bir durum vardır. Herkesi meşgul eden bir durum vardır. Yani herkes kendisiyle meşgul yani. Vücuhun yüzler vardır. Yevme idin o gün müsfira mutlu yüzler vardır. Zahiketün gülümseyen, müstebeşira müjdeli, gülümseyen ve müjdeli. Yani cümleyi toparlamak gerekirse o gün müjdeli, gülümseyen, mutlu yüzler vardır. Ve vücuhun ve yüzler vardır. Yevme idin o gün aleyha üzerinde habera toz olan yüzler vardır. Hani şimdi kafirler bilhassa sürünerek ilerliyorlar ya yerde. Ondan dolayı yüzleri tabii toz oluyor. Terahaguha bürümüştür. Gatera karanlık yüzlerini bürümüştür. Hani tozdan artık iyice yüzleri kapkaraya dönüyor yani. Ulaikehum işte onlar el keferatü kafirlerdir. El fecera günahkar kafirlerdir. Sadakallahul azim.